Selamun aleyküm arkadaşlar. Şunun şurasında hep sohbete böyle başlıyorum. Şunun şurasında 30 Nisan'a ne kaldı diyorum arkadaşlar. Diyorum demesine de inanılmaz skandal gelişmeler var. İnanılmaz skandal gelişmeler var. Evet, Galatasaray'da 30 Nisan'da bir seçim olacak ve iki kişiden biri başkan olacak arkadaşlar. Ben başlığı, flash başlığımı şöyle yaptım. İkisi de mantar, ikisi de telmaşa. İkisi de Galatasaray'ı taşıyacak kapasitede, yetenekte ve de güçte değiller arkadaşlar. Değiller ama öyle ya da böyle ikisinden biri Galatasaray'a başkan olacak. Şimdi bakın tablo ne biliyor musunuz? Size en acı tabloyu söylüyorum. Galatasaray'da 30 Nisan'da başkanlık seçimi var, yönetim seçimi var. Yeni bir yönetim göreve gelecek, oturacak. Arkadaşlar hiç kimse Galatasaray'da şu anda 30 Nisan'daki seçimi konuşmuyor. Neyi konuşuyorlar biliyor musunuz? Kasım ayında yapılacak seçimi konuşuyorlar. Diyorlar ki fark etmez. Bunlar gelse ne olur, gelmese ne olur? Bunlarda hayat yok, bunlarda iş yok. O hani dedim ya, ben biraz önce benzetmeler yaptım. Özellikle söyledim onu. Telbaşa, mantar, yetersiz bilmem ne falan gibi bir takım benzetmeler yaptım. Yani olay, hadise kolay anlaşılsın diye. Bunları ben söylemiyorum, onlar söylüyor. Bunlardan başkan mı olur? Bunların birini al, birini vur diğerine. İşte bunlar Kasım'da giderler. Kasım'da, Ocak'ta yeni seçim olur. Yani olmadı işte ibracılar bunu da geleni de indirirler. Abi şu anda Galatasaray'da bakın arkadaşlar. Galatasaray'da şu anda seçim olmadan yeni seçim konuşuluyor. Galatasaray'da seçim olmadan yeni seçim konuşuluyor. Bu bir skandal. Böyle bir tablo olmaz. Böyle bir rezalet olmaz. Galatasaray bunlara layık değil. Arkadaşlar Galatasaray bölündü. Daha acısını söyleyeyim. Görünen o ki Galatasaray için seçim çare değil. Değil arkadaşlar. Nerede? Bu Galatasaray'ın hep derler diye ağır abilerin olduğu, derin abilerin olduğu, işte şöyle Galatasaray, böyle Galatasaray, batıya açılan pencereydi bilmem ne. Abi hiçbir şey yok. Her şey yerle bir olmuş vaziyette. Ne batıya açılan pencere kalmış, ne cam çerçeve kalmış. Her şey inmiş abi aşağıya. Her şeyi indirmişler. Kırıp dökmüşler abi. Yok böyle bir şey. Koskoca Galatasaray camiası başkan adayı bulamıyor. Kendisine başkanlık, kendisini yönetecek camia başkan bulamıyor. Başkanlığa aday olmuyor hiç kimse. Bakın inanın şu anda Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de kongre olsa hiç daha kafada en az beşer isim çıkar. 5-6 çıkar. Ha bana şunu söylemeyin. Ya bundan önce de Galatasaray'da işte 4 kişi yarıştı, 5 kişi yarıştı. Hikaye ya. He hikaye. Al birini vur diğerine. O, ne oldu yarıştı da?
Ne oldu abi? Yarışan kim? Burak Elmas, işte Metin Öztürk, Eşref bilmem ne. Yarıştılar. Daha kim vardı? Birileri daha vardı. Legaluga tipler vardı. Ne oldu yarıştılar? Yarışanlardan biri seçimi kazandı. 8 ay sonra İbracılar alaşağı ettiler, indirdiler. İstemezcükçüler var ya, onlar gel istemiyoruz kardeşim hadi bas git dediler. Yanlış doğru. Adamı 3 yıllığına seçiyorlar abi. Adamı 3 yıllığına. Diyorlar ki biz seni 3 yıllığına seçtik diyorlar abi. Daha 8 ay dolmadan hadi bakalım kıçına tenekeyi bağlayıp gönderiyorlar. Şimdi bu olacak iş mi? Olmayacak iş ama yapacak da başka bir şey yok abi. Maalesef durum, tablo bu. Dediğim gibi rakiplere bakın abi. Bugün Fenerbahçe kongre yapsın. Ne 5'i? 10 tane de aday çıkar. Ve Galatasaray'ın şu mevcut adaylarını da 10'a katlayacak 10 aday çıkar abi. Galatasaray'da bakın herkes birbirinin altını oyuyor. Herkes birbirinin gözünü oyuyor. Nerede abi o divanlarda konuşan, orada burada konuşan bülbüller vardı? He? Şark bülbülleri vardı, böyle parmak sallıyorlardı. İstifa edeceksin, gideceksin. Onu çıkıp destekleyen abimiz doğru söyledi, abimizin toşaklarını öpeyim diyorlardı. Şerefsizler. Neredesiniz şimdi? Neredesiniz abi? Abinize övgü yağdırıyordunuz. Duayen abileriniz doğru söylüyor, onu söylüyor, bunu söylüyor diyordunuz. He? Divan toplantılarında konuşuyorlardı. Divan toplantılarında evde karısından dayak yiyip orada erkeklik gösterisi yapanlar da vardı. Ulan böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz. Koskoca Galatasaray'ın düştüğü hale bakın. Ve bunlar şimdi hangi yüzle? Eminim İlk divan toplantısında o şark bülbüllerinden bazıları çıkar abi, başlarlar çan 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 çan, alırlar ellerine bir tane zamazingo. Bakın tablo böyle, rakamlar şöyle, bilmem ne. Ulan puşlar, tövbe tövbe ya. Yeter artık ya, bıktık sizlerden ya. Boşuna mı diyor Ünal Aysal, bu divan kurulu bilmem ne falan işlevini yitirmiştir. Bunları lağvetmek lazım. Buraya bir tane mütevelli heyeti koymak lazım. Tüzük değişmesi lazım. Abi ne tüzüğü değiştiriyorlar, ne oraya çağdaş anlamda maddeler ilave ediyorlar. Hiçbir şey yok abi. Almışlar sazı ellerine. Davulu da koymuşlar başkalarının sırtına. Tokmak bunların elinde. Çalıyorlar, vuruyorlar abi. Geleni gönderiyorlar. Adnan Polat'ı, rahmetli Mustafa Cengiz'i. Onun tepesine çök, bunun tepesine çök. Ona hayat tanıma, buna fırsat tanıma. Vur Allah vur, vur Allah vur. E işte böyle de şimdi iş kime kalıyor abi? Kala kala iki tane adaya kalıyor. Ondan sonra da ne diyoruz? Adaylar telmaşa. Adaylar lagalluga diyoruz. He? Ne olsun, ikisi de mantar diyoruz. Ya aslında adamları tebrik etmek lazım.
Tebrik etmek lazım. Hiç kimsenin cesaret edemediği yerde helal olsun heriflere. Öyle ya da böyle çıktılar. Ha, çıkma nedenleri şu. Adam da diyor ki kardeşim çıkarım diyor. Seçilirim diyor. Seçildiğim zaman diyor 3 ay, 5 ay, 6 ay diyor. Bulurlar bir idari yönden bir şey diyor. Çeker giderim diyor. Ama diyor Galatasaray'ın o duvarında başkanlar arasında benim fotoğrafım ilelebet ismim fotoğrafım yer alır diyor herhalde. Herhalde onun için abi böyle bütün iş bu. Ya kardeşim Galatasaray'da bakın seçim olmadan yeni seçim konuşuluyor ya. Bu çok acı bir tablo. Acı bir tablo. Şimdi siz gelen yönetimin yerinde olun. Birisi kazandı diyelim. Kazandı. Ne olacak abi? Ne fark eder ki? Abi o da biliyor. O da biliyor. Diyor ki ulan diyor ben diyor seçim yaptım diyor. Kasım'da Ocak'ta diyor yeni seçim hazırlıkları olur diyor. Olmadı diyor. Bizi diyor ibrasızlıkla götürürler diyor. O da biliyor bunu. Ne yapacak? Elini taşın altına nasıl sokacak? Sokamaz. Ve korkarım Galatasaray bundan sonra yapacağı seçimlerde bu şimdi iki tane başkan adayı buldu ya, bu iki tane başkan adayını da bulamayacak. Böyle bir tablo, böyle bir rezil durum olabilir mi? Ama var, var. Kimseye de bir şey söylenmiyor. Şimdi mevcut duruma bakıyoruz arkadaşlar. Ortada iki tane başkan adayı var. Eşref Hamamcıoğlu, Metin Öztürk. Dediğim gibi adamları bir defa ben tebrik ediyorum abi. Öyle ya da böyle tebrik ediyorum. Ellerini taşın altına soktular. Ha, buna ne cesareti derseniz deyin, beni de ilgilendirmiyor. Ya adamları neresinden eleştireceğim ya? Neresinden yakalayayım? Kadron kötü mü diyeyim? Yetersiz mi diyeyim? Maddi durumun yoksa oraya niye mi geldin diye adamı eleştireyim. Adam da diyecek ki tamam beni beğenmediler. Nerede duayenler, Arabiler, derin Galatasaraylılar nerede? Divanlarda, oralarda, buralarda, kongrelerde ahkam kesenler, ha bülbül gibi şakıyanlar. Bülbül de demeyelim. Ne bülbülü lan? Karga karga. Kara kargalar var ya kak kak yapıyor. İşte öyle. Kara kargalar gibi çıkıp şakıyanlar neredeler abi? He? Yok abi yok. Ona buna parmak sallayanlar, ona buna bilmem böyle gider yapanlar, çok ahkam kesenler, her haltı bilenler, ellerine alıp şeylerde, barka vizyonlarda görüntü oynatanlar, rakamları alt alta yazıp kendilerini bir halt zannedenler. Oraya yaz abi. Bir hafta 10 gün abi her gün bir cümle yaz. Şiir okur gibi abi geliyor okuyor. Ondan sonra 3-5 tane şakşakçı da bunları alkışlıyorlar. O da ulan ne konuştun be, ne konuştun? Ne konuştun? Ne var ortada? Neredesiniz? Var mı bir şey? Yok. Ha, yaptıkları tek şey abi, yaptıkları tek şey. Canım boş ver. Şimdi Metin mi olacak, Eşref mi olacak? Siktir et hangisi olursa olsun. Kasım'da yeni seçim var. İndiririz Kasım'da. Ocak'ta bindiririz. Olmadı ibra. Var ya ellerinde ibra silahı. İstediklerini tarıyorlar abi. Ne var abi? 50 tane baldırı çıplak geliyor abi. O onu ayarlıyor, o onu ayarlıyor. Ha işin içinde tabii bu Burak Elmas'ı gönderdikleri tabloya baktığın zaman da abi gecenin saat 2'sinde, 3'ünde abi adam gidiyor minibüslerle bilmem neyle kendi üye yaptığı adamları getiriyor. Burak Elmas'a ibrasızlık ver.
Ulan adam kendini düşünüyor. Ne yaptı? Yanlış yaptı. O oldu, bu oldu. Tamam da başkanlar, yönetimler böyle bu kadar ucuz yollarla gelip giderse işte iki tane mantar dedikleri tiplere kalıyorsunuz. Yenileri gelmiyor, gelmez. Koskoca Galatasaray, ne 10 bin üyesi olan Galatasaray'dan iki tane mi başkan adayı çıkar? Ya eskiden hani nam olsun diye birileri çıkıyordu. Adam diyordu ki ya çıkayım da adım adım duysun. Onlar bile gelmiyor artık. Takoz Yılmazlar vardı. <laughs> Bizim Turgay Kıran abimiz vardı. O bile artık, onlar bile aman diyorlar ya uzak duralım diyorlar. Hiç olmazsa Turgay Kıran abimiz gelseydi yakışıklıydı. Ekranlarda görürdük yani yakışıklı yakışıklı derdik ki moralimiz düzelir derdik. Ha o gün bizim eleştirdiğimiz Turgay Kıranlar gelse şimdi banko seçim kazanır. O ayrı dava da. Abi kime kaldı Galatasaray'a? Hadi gelen arkadaşlar yine söylüyorum kime kaldı derken onların kişiliklerini, kimliklerini falan eleştirmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Abi bu artık günümüzde Galatasaray'ı ya da büyük kulüpleri ya da kulüpleri yönetmek çok kolay bir hadise değil abi. Zor bu işler, gerçekten zor. Hakikaten zor. Ya şimdi yeni kulüpler yasası çıkacak. Yasa çıktıktan sonra ortalık daha da karışacak. Alevlenecek. Ha bana göre yasa normal, gayet de iyi ama bu kafalarla, bu şekilde, bu üye yapılarıyla bu kulüpler yönetilemez. Adam eline alacak silahı abi. Ne var, ben seni idari yönden indiriyorum. Ya adamı düşünebiliyor musunuz? Ben seni mali yönden ibra ettim, idari yönden nasıl tüzük lan bu? Buna tüzük müzik mi denir yani? Kusura bakmayın, bunun adı başka bir şey olur yani. Ama yok, yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim iki tane başkan adayına. Birisine ben bundan önceki sohbette dedim ki ya sanki Metin Öztürk işte kadrosuyla vesairesiyle adamı hiç görmem, tanımam, bilmem etmem. İşte bilgi alıyorum sağdan soldan onlara yakın olan kişilerden. İşte ya kadrosunu aldı, hani bir yerden bir olumlu bir şey çıkarayım. Benim derdim Galatasaray abicim. Galatasaray önümüzdeki sezonu da kaybetmesin istiyorum değil mi? Ne yapıyorum işte, oradan bir şey yakalıyorum. Buradan bir, hangisinde olumlu bir şey var? Benim için o gelmiş bu gelmiş. Ben kimsenin yanında da değilim, karşısında da değilim. Ama Galatasaray'ın yanındayım. Galatasaray önümüzdeki sezonu da kaybetmesin. Arkadaşlar Galatasaray bakın en az 6-7 tane oyuncuya ihtiyacı var. Büyük bir değişime ihtiyacı var. Yeni bir teknik direktöre ihtiyacı var. Bunların, bu değişimlerin olması için bu yapılanmanın yeniden gerçekleşebilmesi adına başkanın ya da yönetimin güçlü olması lazım. Pamuk ellerin cebe gitmesi lazım. Ama cepler benim cepler gibi boşsa nereden gidecek abi? Gitse ne olacak? Benim elim şimdi cebe gitse ne çıkıyor abi? Bir şey çıkmıyor ki. Elimi atıyorum cebime, yok gelecek bir şey yok. Elime bir şey gelmiyor.
Bunların eline ne gelecek? Veya gelecek olanlar masanın üstüne ne koyacaklar? Böyle de bir tablo var. Şimdi çıkıyor şey Eşref Hamamcı, Omuzcu Eşref. Diyor ki kardeşim diyor hiç kimse diyor öyle kasa kolaylığı bilmem ne kolaylığı beklemesin. Zaten diyor kimse de bunu yapamaz. Peki baba nasıl ne yapacaksın diyorlar. Bakacağız diyor, projelerimiz var. Nedir diyor proje? Açıklayamam. Yok tabii proje moraje hikaye. Gazel okuyor. Gazel okuyor yersen. Baba abi gelecek işte oraya yakışıklı bir fotoğrafı var. Astıracak fotoğrafı oraya. Oo Galatasaray başkan adayı. Ne güzel abi ya Galatasaray başkanı. Emmi be hadi yürü kim tutar seni. Öbürü şimdi. Bakıyoruz öbürünün listesine. İşte bir iki adamlar var. Aa, bu adam şudur bu adam budur. Buradan bir şey çıkar mı? Oradan bir şey çıkar mı? Ben mesela Metin bir olumlu cümle yapıyorum. Galatasaray adına yapıyorum o olumlu cümleyi. Bir umut kırıntısı yakalayayım. Diyorum ki ya Galatasaray seneyi de kaybetmesin. İşte bak bu başkan olursa ne bileyim teknik direktör olarak işte şunu getirir. Genç Nuri Şahin'in peşinden gider. Onu getirir. İşte Okan'ın adı geçiyor bilmem. Bir bakıyorum abi diyorlar vay Metin Öztürk döndün sen. La bana ne Metin Öztürk'ten? Bana ne Hamamcı Eşref'ten? Omuzcu Eşref'ten? Ben Galatasaray için olumlu bir şey bulmaya çalışıyorum. Bu olumlu 3-5 tane yakalayacağım doneyi de sizlerle paylaşıp ya tamam böyle böyle ama bunlar Telmaşa başkan adayları, bunlar mantar başkan adayları ama bakın ellerini de taşın altına soktular, cesur adamlar, helal olsun, tebrik edelim. Bak bir bunun da işte şöyle artısı martısı var. Bu buradan çıkarsa Galatasaray belki seneye yerlerde sürünmez diyoruz. Ya ne bileyim işte Nuri Şahin'i getirir, yeni bir yapılanmaya girer diyoruz. Yok abi. Abi bir gün bakıyorsun adam böyle söylüyor işte öbürü. Bir gün bakıyorsun diğeri bilmem ne söylüyor. Bir tanesi diyor ben diyor işte Ranieri'yi getireceğim diyor. Ulan Ranieri gelmiş 80 yaşına. Hala Ranieri diyor bir tanesi. Öbürü diyor ben diyor Fransız ekolünden yola çıkacağım diyor. Bir tanesi diyor ki ben Bielsa ile anlaşacağım. Ulan ne yapacağım Bielsa'yı? Orada bak Nuri Şahin var, bilmem ne var. Veya işte kendi adamın Okan var, bilmem birisi var. Bunlardan birisiyle yoğunlaşın. Diyorum ki ya iki başkan adayı gelin bir araya. Deyin ki arkadaş biz tek başkan ol, hangimiz seçilirse fark etmez. Atıyorum Nuri Şahin'i getireceğiz ama ki bununla ilgili de Nuri Şahin'le ilgili de hoca ile ilgili ayrı bir sohbetim olacak. Lütfen oraya ona da bakın yani orada daha geniş ayrıntılı bilgiler vereceğim sizlere. Abi olacak işte ona çamur atıyoruz, buna çamur atıyoruz. Şimdi hoca kısmını bir tarafa bırakalım. Başkan. Başkan yönetim. Yok işte onun yönetiminde şu var. Yok Levent Nazifoğlu olmaz. Yok işte öbürü Cenk Ergün'ü getirecek, o olmaz. Herkese bir kulp buluyoruz anasını satayım. Ben dahil hepimiz. Yok orada bilmem ne var. Yok orada kaşının üstüne, gözünün üstüne kaşın var. Yok işte ak dedim, kara dedim. Pantolonun paçası çok dardı. Abi biz buna saldım çayıra, Mevlam kayıra abi.
Lagaluga işlerle uğraşıyoruz. Öbür taraftan çıkıyor başkan sallıyor işte birisi. Diyor ki kasa kolaylığı bilmem ne para mara yok kardeşim. Kaynak yaratacağım diyor. Kaynak nerede yok. Öbürü diyor ki ben bayrakları hazırlayın ya diyor. Çıkarın bayrakları diyor. Siz diyor takımı destekleyin, ben diyor şampiyon o yapacağım. O parayı da bulacağım diyor. Nereden yapacaksın? Nasıl yapacaksın abi? Kolay. Bundan önceki başkan sallamış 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 abi kongrelerde. Almış oyu. Gelmiş oturmuş Ali Sami Yen, rahmetli Ali Sami Yen Bey'in koltuğuna oturmuş. Bunlar da diyor ki baba diyor Burak salladı, biz sallasak ne olacak? Yalandan kim ölmüş abi? Al birini vur diğerine. Ama bakın arkadaşlar en önemli ayrıntıyı sizlere söylüyorum. Fazla da uzatmayacağım. Kesmek istiyorum bu sohbeti burada. En önemli ayrıntıyı söylüyorum. Galatasaray'da 30 Nisan'da seçim var. İki tane aday. İşte şunun bunun deyişiyle telmaşaydı, mantardı, yaramazdı. Galatasaray'ı taşırlar, taşıyamazlar. Ama 30 Nisan'da bu seçim yapılacak mı? Yapılacak. Biri başkanlık koltuğuna oturacak mı? Oturacak. Transferler, antrenörler, icraat, micraat. Hemen daha Haziran ayında 500 milyonluk para, Falcao'ya ödenmeyen 3 milyon tazminat, Muhammed Mustafa'ya ödenecek 4 milyon bonservisine ödenecek para. Ödemezlerse Muhammed Mustafa gider geri. Alır adam Mısır kulübü abi, satar 15-20 milyona adamı. Sen 4 milyon veremediğin için büyük bir skandal, büyük bir rezalet olur mu? Olur. Bu maalesef bu tablo böyle. Kim yapacak bunları abi? Yok bunlar. Ama bütün bunlar abi 30 Nisan'da gelecek olan yönetimin yapacağı icraatlar, şunlar bunlar konuşulmuyor. Ne konuşuluyor abi? Kasım'da seçim yapılır ha. Seçim yapılır. Bunlar gider. Bunları boş verin. Ya yapılsın yapılsın. Ne olsun? Baba biz şimdi çıkmayalım. Bunlar bir Hanya'yı Konya'yı görsünler. Yerle bir olsunlar. Ne yapacaklarsa yapsınlar. Biz işte Kasım'da bunları göndeririz. Yerine biz geliriz. Böyle abi hesap bu. Ya Galatasaray'da seçim olmadan seçim konuşulur mu? En büyük rezalet bu. Hadi bakalım varın ötesini siz hesaplayın. Yani Metin Öztürk başkan olsa ne olacak? Eşref Hamamcı başkan olsa ne olacak? Adamlara bir defa huzurlu çalışma ortamı olmayacak. Tepelerine tepelerine çökecekler. Onlar da zaten sınırlı güçleriyle, kapasiteleriyle, imkanlarıyla bir şey yapamayacaklar. Alın tasınızı tarağınızı diyecekler. Dediğim gibi abi seçim olmadan seçim hesapları yapılıyor. Galatasaray'ın hali bu. İki aday da mantar, al birini vur diğerine ama ikisinden biri Galatasaray'a başkan olacak. Yandı Galatasaray, yandı abi. Kulislerde neler konuşuluyor? Bir takım bilgiler geliyor. Yani moralinizi bozmama adına bu bilgileri de sizlerle paylaşmak istemiyorum ama ben abi doğrucuyum. Ben Galatasaray'dan yanayım. Bunları da yeri ve zamanı geldiği zaman açıklarım ama bu kafayla, bu imkanlarla, bu telmaş adaylarla, bu mantar adaylarla, yani başkanlık açısından söylüyorum, Galatasaray bir yere varamaz yani. Varamayacak. Öyle görünüyor yani. Öyle görünüyor.
Yapacak da bir şey yok ya. Arkadaşlar bundan sonraki sohbetimiz teknik direktör Nuri Şahin'le ilgili ya da Okan Buruk'la veya işte Galatasaray'ın hoca adaylarını anlatan bir sohbet olacak. Lütfen o sohbetimizi de izleyin, kaçırmayın. Çünkü maalesef Galatasaray'ın gündemi bu. Galatasaray'ın şu anda yoğun bir şekilde gündemi 30 Nisan. İşte hocaydı, oydu, buydu, transferlerdi. Bunları konuşacağız yani. Ha ortalığı suyu bulandıranlar var. Hala boş durmayanlar var. Onunla bununla oynayanlar var. Bir takım avane takımı. Bunlar da maalesef abi hiç rahat durmuyorlar. Ne diyeyim? Yapacak da çok fazla bir şey yok. Hepinize en içten sevgiler, <laughs> selamlar gönderiyorum. Yeni sohbette inşallah beraber olacağız. Hoşça kalın kardeşlerim.